Evet, öncelikle başta Nevşehirli hemşehrilerimiz olmak üzere ülkemizin, tüm İslam aleminin mübarek Kurban Bayramı'nı tebrik ediyorum. Bayramın bayram tadında geçmesini diliyorum. Her türlü afetten, kazadan uzak, insanların birbirlerine kavuştukları, bir araya geldikleri, birlik beraberliğimizin pekiştiği bir bayram olmasını diliyoruz. Bayramın hemen arkasında şeyle de birleşti, Kurban Bayramı tatiliyle de birleşti. Ülkemiz için son derece önemli olan 15 Temmuz gününü anacağız hep beraber, şehitlerimizi anacağız. Birlik beraberliğimizin önemini orada da vurgulayacağız. İnşallah bu bayramlar zaten hem küslerin barışması, dargınların barışması, birlik beraberliğin kurulması noktasında önemli günler. Geleneklerimizi gelecek nesillere aktarmamız için de önemli günler. Geleneklerimize bağlı, birlik beraberliği pekişmiş bir nesil olarak gelecek nesillere aktarmak amacıyla bayramların bu duygulara hizmet etmesini diliyoruz. Tekrar tüm hemşehrilerimizin Kurban Bayramı'nı yürekten kutluyorum.
Evet, ben de başta Nevşehirli hemşerilerimiz olmak üzere Nevşehir'de yaşayan, Nevşehir'den bir şekilde yolu geçen, Nevşehir'i seven herkese selam olsun diyor ve bayramlarını kutluyoruz. Tabii ayrıca tüm Türkiye'nin bayramını ve tüm İslam aleminin bayramını da kutlamayı ihmal etmiyoruz. Cuma günü Arife ile birleşti. Yarın hemen bayram. Hemen akabinde de 15 Temmuz şehitlerimizi anacağız. Belediyemizin de güzel bir programı var buradan. Bunu da tekrar duyuralım vatandaşlarımıza. Bayramlar birlikteliğin, bir toplumu var eden değerlerin hatırlandığı, insanların birbirini gördüğü, kırgınlıkların inşallah kaybolduğu dönemler olarak kutlanıyor. Bayramımız kutlu olsun. İnşallah daha nice güzel, mutlu bayramlara kavuşmak için de dua edelim. Ben teşekkür ediyorum.
Evet. Öncelikle tüm milletimizin, devletimizin Kurban Bayramı'nı en içten dileklerimle tebrik ediyorum. Nice hayırlı ve güzel bayramlara. Her zaman olduğu gibi bu bayramda bize aynı şekilde huzur ve bereket getirmesini niyaz ediyorum Yüce Allah'tan. Teşekkür ediyorum sizlere de. Sağ olun, kolay gelsin.
Evet, 2 senelik bir pandemi sürecinde bayramlarımızı beraber, bayram kutlamalarımızı özlemiştik. İnşallah bu sene tüm İslam aleminin beraber bir şekilde biz de Nevşehir'imizde, Ürgüp'ümüzde güzel bir Kurban Bayramı geçirmeyi temenni ediyorum. Ailemizle, etrafımızda, tanıdıklarımızla, etrafımızda güzel bir bayram olması temenni ediyorum. İnşallah hastalıktan uzak, böyle kucaklaşmaların bir olduğu bir bayram olmasını temenni ediyorum. Sağ olun.
Buradan herkesin bayramını kutluyorum. Herkese mutlu ve hayırlı bayramlar diliyorum.
Evet, Kurban arifesinde protokolle beraber bayramlaşmada bir araya geldik.
İnşallah Mevlam tekrarını nasip eder hepimize. Bu vesilede Sayın Nevşehirli hemşerilerimiz, Türk milletinin Kurban Bayramı'nı kutluyorum. Şu anda hac vazifesi yapan <coughs> arkadaşlarımızı İnşallah sevdiklerine kavuşturmayı nasip etsin, kabul etsin Allah. İnşallah bundan sonra yeni bayramlarda tekrar kavuşturmayı nasip eder.
Ben Kurban Bayramı'nın Nevşehir halkına, öğretmenlerimize, idarecilerimize ve sevgili öğrencilerimize hayırlı uğurlu olmasını diliyorum. Hepsinin gözlerinden öpüyorum. İyi bayramlardan sonra, bayramdan sonra inşallah daha güzel, daha iyi çalışma ortamları yaratarak eğitim öğretim faaliyetlerimize devam edeceğiz. Herkese selam saygılarımı sunuyorum.